19 Nisan arası doğan arkadaşlarımız için Mayıs 2024 gündemini yorumlayacağız. Aynı zamanda yükseleni 20 ila 30 derece arası Koç burcunda olan arkadaşlarımız da kapsıyor bu yorumumuz. Şimdi güzel bir dönem yaşayacaksınız Mayıs ayında. Gerçekten önünüz çok açık. Hakikaten yapmak istedikleriniz varsa bunların planlarını yavaş yavaş uygulamaya başladığınız bir dönem. Negatif enerjiye asla çekilmemeniz gereken, hep pozitifte kalarak, kendinize güvenerek, hiç kimseyi dinlemeden, yapmak istediğiniz şeye odaklanarak bu ayı çok güzel bir şekilde geçirebilirsiniz. Dış etkenlerden çok fazla etkileneceğinizi de zaten halihazırda zannetmiyorum. Çok güzel etkileşimlerimiz olacak arkadaşlar. 5 Mayıs'a kadar süren bir Jüpiter-Uranüs kavuşumu var her şeyden önce. Bu zaten sizin hayatınızda olumlu yönde değişimler, sürprizler, heyecan verici fırsatlar gibi şeyleri getiren bir etkileşim. Aynı zamanda ani ve beklenmedik mali durumlar getirebiliyor, terfi getirebiliyor. Aynı zamanda aşk hayatınızda hareketlilik olabilir, aşk getirebilir. Sizi daha bağımsız bir hale getirecek tabii ki. Farkındalığınızı geliştirecek. Daha önce görmediğiniz fırsatları görmeye başlayacaksınız. Farkında olmadığınız şeyleri aslında ben bunu yapabilirim, ben bunu çözebilirim diyebileceğiniz zamanlar olacak. Biraz daha esnek olacaksınız, daha açık fikirli olacaksınız bu dönem zarfında. Bu da sorunları çok kolay bir şekilde çözebileceğinizi gösteriyor arkadaşlar halihazırda. Şimdi 8 Nisan'da da bir güneş tutulması gerçekleşti. Bu da size çok güzel bir enerji getirdi. Canlılık ve coşku getirdi. Yeni başlangıçlar için mükemmel bir zaman dilimiydi ve aynı zamanda artan güveniniz inisiyatif almanızı sağladı. Hedeflerinize ulaşmanıza da yardımcı oldu arkadaşlar. Hayatınızda fark yaratacak güce ve etkiye sahip olduğunuz bir dönemden geçiyorsunuz. Bu 17 Eylül'e kadar devam ediyor olacak halihazırda. Şimdiden başarılar diliyorum sizlere. İnşallah daha da güzel olur hayatınız. 4-6 Mayıs. 4-6 Mayıs'ta da dekanınızda bir Merkür etkisi alacaksınız. Bu da sizi zihinsel anlamda çok uyanık, açık yapacak. Hızlı düşüneceksiniz, hızlı karar vereceksiniz. Tam istediğiniz gibi yani koç çünkü bir çırpıda olsun bir şeyler ister çünkü öyle bir yapısı vardır. Gerçekten de öyle olacak. Çok hızlı kararlar vereceksiniz. Aynı zamanda uyum sağlayacaksınız. İletişimleriniz o kadar güzel olacak ki, insan ilişkileriniz o kadar güzel olacak ki yani istediğinizi de yaptırabilirsiniz ya da size insanların sorunlarını dinleyip onlara çözüm bulmaya çalışabilirsiniz bu dönemde. Yine sosyalleşmek adına muhteşem bir dönem olarak görülüyor. Fikir paylaşmak, Planlar yapmak, bunun dışında ticaretle uğraşan arkadaşlarımız için çok muazzam bir müşteri hareketliliğinin olduğu bir dönem. Maddi açıdan da çok güzel, hareketli bir dönem geçiriyor olacaksınız. Sağlık problemleri olanlar 4-16 Mayıs arasında yaptığınız hamlelerle bunları iyileştirme fırsatınız olacaktır. Sağlığınızla ilgili de güzel zamanlar sizi bekliyor arkadaşlar. 14-31 Mayıs arasında da Jüpiter'le ve Neptün'ün bir sekstil açısı olacak ve 23 Mayıs'ta bu zirveye çıkacak. Kendinizi ve hedeflerinizi manevi felsefeniz ve dini inançlarınızla daha iyi hizalamanıza yardımcı olacak. Büyüme getiriyor, iyi şans getiriyor, eğitim şansı, grup etkinlikleri, seyahatler, iyilikler yapmak, hayırseverlik gibi konuları ön plana taşıyor. Bunun dışında maddi konularda çözümler bulmanıza yardımcı oluyor. Ama en çok ruhsal büyümenizi sağlayacak. Bu da şu anlama gelebilir. Kendinizde gördüğünüz hataları artık görmemeye başlayabilirsiniz ya da kendinizi olduğunuz gibi kabul edebilirsiniz. Böyle bir durum olabilir. Çok güzel ruhsal bir dönemde diyebilirim bu dönem için. 25 Mayıs'ta 10 Haziran arasında da dekanızda bir Mars etkisi alacaksınız. Bu da enerjinizi, gücünüzü arttıracak, size cesaret verecek. Her zamankinden çok daha seksi bir görünüme sahip olacaksınız. Belki bu dönemde sporla ilgilenmek isteyeceksiniz. Enerjiniz çok fazla yükselecek arkadaşlar. Kendinizi sportif de hissedebilirsiniz. Canlı, heyecanlı. Hatta mesela belli bir yaşın üzerindeyseniz kendinizi çok daha genç hissedebilirsiniz. Ama çok dinç bir etki, onu da söyleyeyim. Çok güzel bence. Eğer bu dönemde fiziksel aktivitelerle ilgilenirsek de muhteşem bir dönem. Ayrıca cinsellik açısından da çok güzel bir dönem yaşıyor olacaksınız bu dönem zarfında. Sevdiğiniz insanlarla da güzel ilişkiler kurduğunuz bir dönem. Yani şöyle, Mayıs ayında gerçekten zirvedesiniz. Hani kötü aylarımızda olacak mı? Olacak. 2024'te kötü aylarımız olacak ama Mayıs onlardan birisi değil. Hatta 2024'ün belki de en güzel aylarından birisi. Tadını çıkarın, keyfine varın. Daha fazla bilgi almak istiyorsanız da Akrep Burcu'nda Dolunay videosu, aynı zamanda Boğa Burcu'nda bakın 8 Mayıs'ta gerçekleşecek, 7 Mayıs'ta gerçekleşecek bir etkimiz var. O Boğa Burcu'ndaki yeni ay muhteşem etkileri olan bir yeni ay. Onunla ilgili bilgi sahibi olmak istiyorsanız da aşağıdaki katıl butonundan bize katılarak yeni ay videomuzu takip edebilirsiniz arkadaşlar. Bunun dışında daha fazla detaylı bilgi elde etmek istiyorum. Kaderimi görmek istiyorum. Benim nasıl bir kaderim var? Nasıl bir kariyer hayatım olacak?
Nasıl bir evlilik hayatım olacak? Çocuklarım olacak mı? Çocuklarım var, çocuklarımla aram nasıl olacak? Annem nasıl bir insandı, babam nasıl bir insandı? Sosyal ilişkilerim ne şekilde şekillenir diye merak ediyorsanız da doğum haritası analizinizi hayatınızda bir kere yaptıracağınız bir çalışma. O analizi almanız çok önemli. Alabilirsiniz. Bana ulaşmak isteyen arkadaşlar için aşağıya WhatsApp numarası bıraktım. WhatsApp numarasından bana ulaşabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Hepinize çok güzel bir Mayıs ayı diyorum. Ne diyoruz? Go girl go ya da go man go. Go boy mu diyelim? Go boy go. Yani ileri ileri ileri. Yani Mayıs'ta geri vites yok. Net. Net. Mayıs'ta geri vites yok. Kim ne derse desin. Hiç umurumuzda değil. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sizleri öpüyorum. Hoşça kalın.